İşte bugünün kaçırmamanız gereken ekonomi başlıkları. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz enflasyonun yeniden düşüş eğilimine girdiğini ve Kasım ayı rakamlarının da olumlu bir seviyede gelmesini beklediklerini açıkladı. Türkiye 4000 kilometre uzakta petrol arayacak. Bakan Bayraktar, Türkiye-Pakistan arasında iki kara bir deniz sahasında petrol sondajı için anlaşma imzalanacağını açıkladı. IBAN ve EFT'de yeni dönem başlıyor. MASAK'ın hazırladığı düzenlemeyle yüksek tutarlı işlemlerde beyan şartı geliyor. 1 Ocak 2026'dan sonra kurallara uymayanlar para gönderemeyecek. Dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu teknolojiye Türkiye'den hamle. Yerli ramjet motoru, hava füzelerinden hipersonik sistemlere uzanan teknolojide Türkiye'yi elit ülkeler arasına taşıyacak. Vatandaşa müjde, et ve tereyağı fiyatları sabitlendi. İstanbul Perakendeciler kırmızı et ve tereyağı fiyatlarının 31 Aralık'a kadar sabitlendiğini duyurdu. Ev sahipleri dikkat, her yıl iki taksit halinde ödenen emlak vergisinin ikinci taksit ödemesi için son 2 gün konut sahiplerinin 1 Aralık 2025 tarihine kadar ödemelerini yapmaları gerekiyor. Geçici koruma statüsünde yer alan yabancılardan genel sağlık sigortası katılım payı alınacak. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yayınlanan yönetmelik değişikliğiyle karar yürürlüğe girdi.